Merhabalar, nasılsınız efendim?
Ne öyle bir yaştan sonra. Yaş 80.
Aa, maşallah.
<laughs> Ne diyeyim? Buyur.
Şimdi gündeminiz nedir acaba? Karabük'te gündemde şu anda ne olmasını istersiniz? Bugün 8 Kasım.
8 Kasım'da ben Karabük'te çok şey var da sesimiz duyulmuyor. Duyulmuyor derken şurada dışarıdan gelen bir vatandaş şunun bir oturacak yeri yok. Burası köy mü şehir mi diye soruyorlar dışarıdan gelen vatandaş. Kalkıp şurada peki kentlerine kalkıp bir oturma yeri olsaydı, o aşağı yerine dursaydı, yeşillik, oraya bir çay bahçesi vatandaş olsaydı, buraya gelen vatandaş rahatlıkla oturup kalksaydı olmaz mıydı? Yanlış mı?
Doğru söylüyorsunuz. Özür dilerim. Bugün Karabük'ün aynı zamanda 1995 yılında bir grev oldu. Demir çelik kapanıyordu. Ve şu anda onun da yıl dönümü.
Onun kurtuluş bunu.
Evet.
Tamam. Bak o gün ben fabrikadaydım.
Evet.
Ben günlerce mitikteydim orada.
Evet.
Günlerce mitikteydim.
Evet.
Ama Çinası Altına denilen adam, bak yanlış özür dilerim, baltayı belki yanlış vuruyorum, özür dilerim konuşuyorum. Buranın bir yerde olduğu göçecek dediler. Ekincilere peşkeş çekilecekti. Ekincilere sağ olsun Tansu Çiller'e Allah onun doğru beslenmek cennet olsun. Geldi kadın, bura mı senin dedi, kapatacak dediğin yer? Asla dedi. Ben satıyorum, millete devretti bu fabrikayı. Çalışıyor güldük. Vatandaş ekmeğini kazanıyor. Fabrika olmasa buranın sesini kim duyar ya?
Evet.
Kimse duyamaz. Görüyorsunuz Filistin'de eziliyor, cayır cayır eziliyor. O masum çocuklar elinde silahı yok, aracı yok, bilmem ne yok. Bu şekilde bunları öldürüyorlar. Yarın bizim de böyle giderse, bizim de olacağımız bu. Bu şekilde giderse, kısır sürtüşmeyle hiçbir yere varmaz. Sürtüşmeyle. Yapılacak yeri doğruya doğru diyecek, her yerde yumruğu vuracağım masaya. Ben buyum.
Aday mesela düşünceniz var mı Karabük için?
Bana faydası olmayan kurtulsun hepsini. Yanlış söylersem gene özür dilerim. Bak şimdi bana doğal gaz verdiler. Herkese doğal, bana doğal gaz vermediler. Benim 16 tane bir yolum açıldı. Şu anda kapanmak üzere, kimse buraya kulak asmıyor.
Hı hı. Nerede efendim?
Cevizlere. Yani orada.
Yukarıda mı?
Ha, yukarıda Yenimahalle'nin başında. Hüseyin Eren Bey denilen hanımı sağ olsun yardımcı ol açıverdi. 12 gün kata çalıştı burada. 12 gün kata.
Evet.
Toprak yok.
Evet.
Katıyla. Fakat bu kapanma durumuna kalkıp da biz doğalgazı ayırdılar. Doğalgazını ayırdılar. Yolumuz gene evde hastam var yatıyor. 18 sene beri felçli. Gelip eve bakan neden yok.
Geçmiş olsun.
Ya nereye basak boş. Partinin peşine gittik 20 sene. Bir sigara dumanı kadar faydasını görmedim. Bir çocuğum var, geleyim şuna bir yardım verin. Ne olur Allah rızası için dedim. Mübarek cuma akşamı yalvardım.
Hı hı.
Ne oldu dedim, yalvardım. Köpek gibi yalvardım. Eğer bir gavur olsa gavur Müslümanı fakat maalesef bir adım geri atmadı. Sakarya imtihan kazandı, sözleşme memuru kalem çektiler. Suba Ankara Kara Kuvvetleri Komutanı imtihanı kazandı, kalem çektiler. Kaymakamlığı kaybettiniz, bir puanla kaybettiniz. Kaybetti. Postane imtihanı kazandı. 18 ay bekledi. Her şey bitti. Muamele bitti. Burada memurun bir tanesi Allah doğru beslemek cennet olsun. Oğlum dosyanı ev dosyanı takip et demiş. Onun bir arkadaşı var. Arkadaşına diye böyle böyle. Onun da babası olmuş Ankara postane müdürlüğünde.
Hı hı.
Adam dosyayı alıyor diye oradan götürüyor. Bu ne diye? Bunun işi bitti diye. Müdür, Ankara'daki müdür. Bu mu adalet? Bu mu yasa kanun ya? Yanlış mı? Şimdi çalışıyor, Allah razı olsun.
İyi.
Sözleşme memur çalışıyor.
Olsun.
Ben buna şükredeceğim ablam.
Evet, evet.
Ablam 6 sene üniversite mezunu. İşçilik gibi Şurada bu hasta şükür buna ben şükür edeceğim Cenab-ı Rabbime.
Evet, evet, evet.
Bunu bulduk.
Artık
Evet. Sizin böyle bir sesinizi duymanız için bizim gurur kaynağımız. Ben sana bunu söyleyeyim.
İlgilenen yok, alakası olmayan kişilerle ilgileniyorlar. Örneğin buradaki trafik yoğunluğu mesela. Yani özellikle bu yağmur yağdığı zaman Karabük'ün trafik çok yoğun oluyor. Onun önlemini almalar lazım. Bilmiyorum yani benim düşüncelerim bu. Trafiğimizin biraz daha rahatlanmasını isterdim. Benim mesela biraz daha ilgilenmesini isterdim.
Örneğin tek yön verilmesi gerekir dediğiniz yollar falan var mı?
Vallahi şu anda var da hangi tarafa vereceklerini bilmiyorum ama. Vermelerini isterim yani. Özellikle bu taraftaki trafiğin yoğunluğu daha fazla oluyor.
Çarşı merkez değil mi?
Aynen, evet. Yani tabii ki bizi de zorluyor minibüsçülerimiz olarak, vatandaş olarak.
Sizi de zorluyor.
Yani ekiplerin burada olmalarını isterim yani. Özellikle akşam üzeri, öğleden sonra burada olmalarını isterim yani.
Bitmiş, uzatmaları oynuyor ya. Bitti Karabük, bitti. Hiçbir yatırım var mı Karabük'te? Yok. Parayı kazanan bu gidiyor şehir dışına yatırım yapıyor. Zenginler, kodamanlar taptı dünya malına. Bakın Türkiye'nin acınacak haline. Teşekkür ederim.
Ama mesela yeni geldim. Daha Karabük'le ilgili bir bilgim yok.
Öyle mi?
Evet.
Peki gündemle ilgili konuşalım. CHP'de değişimler var. Türkiye'yi neler bekliyor?
Türkiye iyi şu anda.
Evet.
Vallahi herkes memnun işte, görüyorsunuz.
Bir de Kardemir'in bugün 8 Kasım kuruluş, adeta kuruluş yıl dönümü gibi.
3 Kasım değil.
Yok yok, o manada değil.
3 Nisan değil mi?
Demir çelik kapanacaktı ya bu 95 yılında. Ondan sonra...
Yoktum ben burada. 36 sene ben burada yoktum.
Öyle mi?
Evet.
Niye geldiniz? <laughs> Burada yaşayacaksınız.
Memleket burası olduğu için geldim. Ve Amasya'dan geldim.
Aa, Amasya çok güzel bir yer.
Yok be.
Ha.
Ya güzel de yaşayan bilir.
Emekli olarak mı burada devam edeceksiniz?
Evet, evet, evet.
Eviniz var mı?
Tabii var.
Ha, tamam.
Nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Görüyoruz ki yolculuk esnasında yakaladık sizi. Karabük'le ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Ya şimdi <laughs> söylememem gereken bir şeyse. Karabük'le ilgili düşüncelerimiz ne açıdan mesela neyse.
Mesela gündemde şu anda 1995 yılında fabrikamızın kapatılması söz konusuydu ama Türk buradaki Karabük halkı beraber oldu ve birer liralık o hisse alarak Demirçelik'i yaşattılar. Sizce şu anda gelinen durum nasıl?
Ya fabrika açısından gelinen durum şu an iyi durumda olabilir. Ama hani mesela insanların baktığınızda mesela iş imkanı açısından hatta neler var işte benim eşim de çalışıyor. Hani iş imkanı yönünden mesela bakıldığı zaman hani ekstra bir iş hani bulunamadığı söyleniyor. Bilmiyorum hani. Çünkü hani ben ev hanımıyım. Yani ekonomik faktörlerden dolayı belki iyi durumda olabiliriz ama insanların mesela örnek veriyorum benim iki tane çocuğum var. Yani eğitimsel anlamda bakıldığı zaman bence eksiğimiz var diye düşünüyorum. Hani farklı bir konuda konuşuyorsam da söyleyin, uyarın lütfen.
Yani hani çocukların mesela spor gibi ya da hani mesela belirli bir etkinlik dallarına yöneltmemiz gerekiyor. Ben de mesela üniversiteyi okuyordum, yarıda bırakmak zorunda kaldım. 2 dersim kaldı falan öyle. Yani hani bize birazcık da çocuklara, gençlere yönelilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani ben kesinlikle hani mesela 100. yıl tarafını öyle etkinlik alanı dışında ya da kafe dışında bir yani ben onları da bir etkinlik olarak da görmüyorum şahsen. Hani resmen para tuzağı ya da hani insanların gidecek bir alanları yok mesela. O açıdan söyleyeyim. Yani hani benim yönüm, düşünce yönüm bundan ibaret.
Yani 29 yıldır Karabük'te bir değişim olmadı.
Yani benim gördüğüm, üniversite okurken de öyle mesela ben maddi zorluklarla okumak zorunda kaldım. Babam yoktu. Hani mesela kah çalıştım part time işlerde öyle üniversiteye gittim. Onun için de alttan dersim kaldı mesela. O zamandan bu zamana görüyorum hani mesela tamam hani üniversite açısından gelişmiş olabiliriz. Mesela ilkokullarda olsun, ortaokullarda olsun. Hani ben kendi şahsi adıma konuşuyorum ya da çocuklarımın gittiği okula karşı konuşuyorum. Hani yani daha iyi şartlarda eğitim en azından daha iyi şartlarda olabilir. Çünkü bizim geleceğimiz onlar. Bu ülkenin nasıl biz bir birey olduysak, çocukken büyüdüysek şu an hani mesela bu bireyliği veriyorsak, yaşıyorsak çocukların da mesela yöneltilmesi gerekiyor bence. İmkanı olamayan mesela insanlar var ya da mesela imkanı olup da işte atıyorum bir müzik kursuna gönderenler. Ben spor kurslarına gönderdim çocuğumu. Kalbinde bir rahatsızlıktan dolayı mecbur almak zorunda kaldım. Hani etkinlik açısından okulumuza bakıyorum. Hani yani normal detone şeyler tamam hani 29 Ekim kutluyoruz falan ama bunun dışında mesela çocukların etkinlikleri bence geliştirilmeli. Çünkü yani bizim ilerleyebilmemiz için bu deha fikirler kimden çıkacak? Çocuklardan çıkacak, bizden çıkacak. Yani bunun için de bence eğitimin geliştirilmesi gerekiyor öncelikle. Yani insanların bir de şey var. Sayın Belediye Başkanımız söylemişti, bu Karabük içerisinde bir yapılacak etkinlik alanları yok işte hani affedersiniz pavyondan ibaretti daha öncesinde falan diye.
Öyle bir söylemi oldu.
Evet yani ben Rafet Vergili'yi destekleyen bir bireyim burada, vatandaşım.
Tekrar aday olsa seçer miydiniz?
Yani bu saatten sonra seçmeyi düşünmüyorum. Çünkü yani bir başkanın veyahut da hani şu ülkede hani yönetmeyi sağlayan, çünkü bizim seçimlerimizle geliyorlar. Hani bizim adımıza söylediği sözler ya da verdiği kararlar bizi de etkiliyor. Hani tamam biz sonuna kadar destekledik ama bence bu söylemini ben burada yanlış karşılıyorum. Yani yanlış buluyorum. Çünkü aynen bir anne olarak zaten bu şeyi destekleyen bir insan değiliz.
Bir anne olarak yani.
Ben kafeci bir insan da değilim mesela ekonomi olarak.
Bizim sadece istediğimiz şuralarda bir etkinlik yapabileceğimiz ya da bir anne olarak benim çocuğumu okula gönderdiğimde mesela etkinlik olarak ya da kendime böyle bir geliştirebilecek bir açıdan bir şeye ihtiyacımız var. Bakın ben kendi açımdan söylüyorum. Yani bu söylem bence çok gereksiz ya da saçma bulduğum bir söylemdi. Kendi görüşü o yöndedir. Bir şey diyemiyorum çünkü hani sonuçta bir büyüğümüz ya da yönetimimiz ama yani bir yerden sonra da ses çıkartmamız gerekiyor. O açıdan değil de farklı bir açılara yönelmek gerekiyor. Bence burada sadece ben değil de bütün halka mikrofon uzatılması gerekiyor. Özellikle yaşlılarda değil, genç kesim. Ya tutun gibi sokaktan bir çocuğu alın yanınıza. Ekonomi hakkında bir şey söyleyin. Sorun yani. O konu hakkında yani çocuğun bile bir düşüncesi olacaktır. Ben öyle düşünüyorum kendi çocuğum için mesela.
Çok özür diliyorum hanımefendi. Şimdi Zonguldak'ta askıda simit uygulaması başladı bir lisede. Çünkü biliyorsunuz sosyal devlet olarak bizim yardım ulaşamadı. Yemek veremediler okullara.
Tamam.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Herkes eşit besleniyor mu çocuklarınız? Siz iyi besliyor musunuz?
Bence eşit beslenemiyor. Çünkü hani benim çok çok iyi aldığım zamanlar da oluyor ya da mesela maddi açıdan zorlandığım dönemler de oluyor. O zamanlar mesela ya bir şeyi eksik koyuyoruz. Yere geldiğimizde kendi cebimizden kısıyoruz ama onları bir şekilde koyuyoruz. Görüyorum ki mesela benim durumum orta kesimdeyken daha düşük gelirli insanlar var. Bunun desteklenmesini isterim açıkçası. Çünkü yani hani her çocuk aynı eşit gelirde değil. Aileler olduğu gibi hani eşit gelirleri yok. Bence bunun desteklenmesini istiyorum. Bu kararlar çıktığında da mesela uygulanan iller olduğunda da ben çok sevinmiştim. Hani ister benim çocuğuma uygulansın uygulanmasın. Bence bunun arkasında durulması gerekiyor. Çünkü çocuklara yönelmemiz gerekiyor. Hani herkes aynı şekilde büyütemiyor. Aynı maddi şartlarda büyütemiyor. Hani mesela tutun ki özel kurslara gönderen çocukların yerine hani biz o şeyi yapamıyoruz şu anda. Ha, tamam elimizden geldiğince bir şeylere yönlendirmeye çalışıyoruz ya da hani mesela açıklama konularında, yönlendirme konusunda hani ya elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ama beslenme uygulamasının bence arkasında durulması gerekiyor. Bu uygulamanın arkasında duran büyüklerimiz çok var. İnşallah hani olur. Çünkü ben çocuklar açısından bunun olmasını çok isterim. Ve artı okullarda olsun, etkinliklerde olsun bunun devam ettirilmesini isterim açıkçası.